Sevgili yükselen teraziler, iki bin yirmi dört yılını konuşuyoruz. Ee, önemli gezegen geçişleri olacak iki bin yirmi dört yılında. Bakalım sizler için ne gibi e, güzellikler e, var olacak, görünür olacak. Evet, öncelikle e, seneye otuz bir Mayıs, e, otuz bir e, Aralık iki bin yirmi üçteki Jüpiter'in e, Boğa burcundaki retrosunun bitişiyle açıyoruz. Yani Jüpiter retrosu biterek açıyoruz. E, bu da tabii sizin özellikle başkalarından gelen kaynaklar, işte miras teması, işte emeklilik, vergi vesaire, yani eşin parası da olabilir bu. Başkasından gelen kaynaklarla alakalı güzel şanslar var. Zaten Jüpiter Boğa'da uzun zamandır orada ve yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar orada olmaya devam edecek. Demek ki bu şanslar devam ediyor. Burası aynı zamanda psikolojik, okült, parapsikolojik alan. Hani kendi e, bu alanlarınızla da daha çok belki e, temas halindesiniz. Zaten iki bin on dokuzdan itibaren Uranüs de bu alanda size destek veriyor. Hem sezgisel artış, hem psikolojik alanlara bakış, hem belki ani paralar, ani miraslar geldi, para kazanma şekilleriniz değişti. Her ne olduysa şimdi bilmeniz gereken yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar Jüpiter size bu, bu alanlarda fırsatlar vermeye devam edecek. Ve burada aslında e, kendinizin en hani başkalarına göstermediğiniz mahrem alanlarımız vardır ya, hepimizin içinde e, kapalı alanlarımız vardır. Oralarla da aslında çok böyle indiğiniz, derinleştiğiniz e, ve orada daha dediğim gibi spiritüel çalışmalar yaptığınız e, alanlar size fırsat ve güzellik sunuyor. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörtten sonra Jüpiter İkizler geçişiyle artık sizin için yurt dışı alanları çok açık olacak. Belki orada bu psikolojik ve derin alanlarınızda anlam aramakla alakalı e, çalışmalarınızdan sonra daha büyük e, eğitimlere yelken açacaksınız. Belki yurt dışına gideceksiniz. Belki e, daha e, büyük e, üniversiteler okumak isteyeceksiniz. Yani hali hazırda üniversite okudunuz, bitti. Bir eğitim daha alacaksınız. Yani bir eğitim fırsatları size aç- açılacak açıkçası. Ve tabii bu on Haziran iki bin yirmi beşe kadar e, demek ki yurt dışı, yurt dışında yaşamak, e, eğitim almak, e, bu işte Tanrı'nın bildiği bizim bilmediğimiz alanlar, yüce kanunlar dediğimiz ve kehanet sanatlarıyla alakalı temalarda çok şanslarınız olacak. Seyahatler, okyanus ötesi seyahatler, yurt dışı, yabancılarla alakalı çok güzel şanslar ve fırsatlar olacak. Yalnız Jüpiter ikizler de hani rahat çalışan bir enerjide değil açıkçası. Çünkü ikizler hani çok e, meraklı, öğrenmeyi seven, her daim öğrenci, bilgi toplamayı seven bir enerji.
Ve çok hızlı bir enerji, yani yüzeysel bir enerji, değişken hava enerjisi yani söz konusu. E, Jüpiter'in o anlam arayan, derinleşmeye çalışan e, kimyası e, pek güzel çalışmıyor Jüpiter ikizlerde, güzel çalışamıyor. E, ne oluyor bu sefer? Hani çok bilmişlik, hani bir şeyleri öğrenip derinleşemeden yüzeysel bir şekilde alıp ben bilirim tavırlarıyla bilmişlik taslayabiliyor. Bu birinci senaryo. İkincisi ne olabiliyor? Zihinsel huzursuzluk, yani fazla bilgiden, fazla hız, hızdan, çok yönlü olmaktan, çok akıllı olmaktan ve çok veri toplamaktan huzuru bulamıyor kişi. Dolayısıyla sizin için de hani bunlara ne olur dikkat edin ki çünkü hem anlam aramak sizin için daha önemli olacak, hem seyahatlerinizde artış olacak. Belki çok farklı kültürlerle, farklı yolculuklarda, felsefelerinizde gelişmeler, değişimler olacak. Hani bunlar çok güzel ama bunlar sizi huzursuz da edebilir. E, ve hep yayınlarımda da söylediğim hani bu e, spiritüel çalışmalar, metafizik, mistik alanlarla ilgili çalışmalar çok güzel ama e, bazen o bilgileri hazmetmediğimiz zaman onlar bizi eskisinden daha mutsuz hale de getiriyor. O yüzden ne olur acele etmeyin. Adım adım, yavaş yavaş. Bilgi peşinde olmak çok güzel. Her daim öğrenci olmak çok güzel. Buna kesinlikle katılıyorum. Ama huzursuzluğa, tartışmalara, kışkırtan böyle Jüpiter ikizlerin kışkırtıcı bir enerjisi de vardır. Ama Jüpiter ikizlerde hani ticarette de büyümeler verecektir. Ticaretler, yolculuklar, yurt dışı, bunlar hepsi size çok açık. Tek uyarım çok bilmişlik, tartışmalar, zihinsel huzursuzluğa karşı temkinli olun. Başka da bir şey demeyeceğim açıkçası. E, bu arada Satürn'ün balık transiti hala devam ediyor. Bu tabi Mart iki bin yirmi üçte başladı. iki bin yirmi altıya kadar sürecek bir transit. E, bu da tabi sizin e, günlük hayatınızı, çalışma hayatınızda bir Satürn ağırlıyorsunuz. Öncelikle sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. E, kontrollerinizi yaptırın. E, psikolojinize, ayaklarınıza çok dikkat edin. Kemik yapınıza, omurganıza, bel bölgenize çok dikkat edin. İskeletinize, dişlerinize dikkat edin. Bunu söylemem lazım. İkinci uyarım da e, çalıştığınız ortamda, hizmet verdiğiniz alanda, hizmet aldığınız e, alandaki e, bazı sıkışmalar ve problemler olabilir. Orada yeniden inşa etmeniz gereken alanlar olabilir. Ama burada iyicil olarak şöyle bir şey olabilir. Hani ciddi kurumlarla, ciddi yapılarla e, anlaşabilirsiniz, çalışabilirsiniz ve kendinize yeni bir rutin inşa edebilirsiniz. Kendinize yeni bir sağlık inşa edebilirsiniz. Hiç olmadığı kadar bedeninize çok iyi bakabilirsiniz. İşte spora başlayabilirsiniz, diyete başlayabilirsiniz. Sağlıklı beslenme diyorum ben ona, diyet demiyorum açıkçası. Diyet sanki yokluk gibi geliyor insana. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir ruh, akıl e, üçgeni.
Beden, ruh, akıl üçgeni. Çünkü Satürn balıkta hani biraz kurbanlık enerjisini de e, çok böyle kolay e, verecek bir enerji. Dolayısıyla e, özgüven eksikliğine, kurbanlık enerjisine dikkatli olun. Burada tabii şefkat, merhamet yasaları, bu evrenin içindeki düzeni anlamak, kaostaki düzeni anlamakla alakalı da sistem size buradan e, kaşıntılar, e, arızalar verecek ki siz orada daha iyisini inşa edin. Daha güzel bir sağlık, daha güzel bir rutin ve daha güzel bir iş hayatı, iş ortamı. Bunun için oluyor. Satürn e, bu Lord of Karma bize dersler veriyor. Daha iyisini inşa etmemiz için. Evet, geldik. E, bence iki bin yirmi dört yılının e, en önemli gezegen geçişi Plüton'un Kova geçişi. Bunu uzun zamandır bekliyorduk ve tüm e, meslektaşlarımla konuşuyorduk zaten. yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtte Plüton'un Kova burcu geçişi var. Şimdi e, bu tabii hem toplumsal hem evrensel e, düzende çok büyük değişimler getirecek. Bizim de bireysel alanlarımızda, hayatlarımızda tabii ki çok köklü büyük değişimler getirecek. Şimdi siz bu transiti aşk hayatınızda yaşayacaksınız. Demek ki çok güçlü bir aşk, çok e, belki manipülatif, baskılı, takıntılı bir aşk ama büyük bir tutku var orada. Şimdi Plüton'un e, girdiği hayat alanları bir daha eskisi gibi olmuyor. E, o da sizin aşk hayatınıza, çocuk e, alanlarınıza, hobi, hayattan keyif aldığınız ve yaratıcılık alanlarınıza geçiyor. Demek ki hiç olmadığı kadar bir tutku hissedeceksiniz. Kendinizi daha canlı, daha diri hissedeceksiniz. Çünkü Plüton transitleri e, böyle hızlı ve sonucu hemen göreceğiniz transitler değildir. Kısık ateşte yavaş pişen e, bir transittir. İnsanı yavaş yavaş e, böyle yerin altına sokar, yerin altından çıkarır, bir daha sokar, bir daha çıkarır, çok güçlendirir. Böyle zümrüdü anka gibi yeniden doğan, doğduran bir enerji. Demek ki sizin burada hem çocuk alanlarında, hem aşk alanlarında, hem hayattan keyif aldığınız alanlarda çok köklü değişimler, dönüşümler sizi bekliyor. Aşka bakışınız daha tutkulu, büyük bir güç ve kontrol etme isteği. Hali hazırda bir ilişkiniz varsa belki orada ilişkinizin, aşkınızın tanımı, çocuk temasına bakışınızda daha tutku dolu, daha baskılı ve takıntılı bir e, e, tavır da olabilir. Burada uyarım, özellikle kumar, spekülasyon alanlarında lütfen çok dikkatli olun. Takıntılı bir şekilde e, kumar ve spekülasyondan lütfen uzak durun. Ama burada tabii e, bilim ve teknolojinin de içinde olduğu icatların, karizmanın, büyük bir güç ve e, gerçekten küllerinden yeniden doğma enerjisinin aşk hayatınıza geldiğini de lütfen bilin.
Tutku, aşk, çocuk, hayattan keyif almak için sizin için gerçekten çok büyük bir derin dönüşüm var ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi tabii ki olmayacak. Ee, burada e, büyük bir devrim ve dönüşüm olacak. Bunu zaten belki hissetmeye başladınız. Ve tabii ki ay düğümleri de, yani tutulmalar da hala terazi koç hattında devam edecek. Ee, burada e, zaten siz yükselen terazi olarak güney ay düğümünü birinci evinizde, yükselen burcunuzda misafir ettiğiniz için zaten kendinizi çok değiştirdiğiniz, sorguladığınız, belki bedenen değiştirdiğiniz, kılık, kıyafet, saç, baş, gözlük, artık neyse cinsiyetiniz, onu e, dönüştürdüğünüz ve mesafe aldınız. Yani isteyerek, ya ben artık böyle giyinmek istemiyorum, ben artık böyle davranmak istemiyorum, hayata böyle bakmak istemiyorum. Bu persona dediğimiz maskemiz, yani hayata baktığımız maskemiz yükselen burcumuz ve buradaki bir güney ay düğümü tabii ki sizi çok değiştiriyor, çok dönüştürüyor. Ve kuzey ay düğümü Koç'ta, yedinci evinizde. Bu da tabii ki size ikili ilişkilere odaklı olmak, ilişkide olmanın tanımı, orada daha öncü ateş enerjisi var, daha sürdürülebilir tek başına ama daha güçlü, isteklerinin peşinde koşan insanlar, partnerler size gelecek diye düşünüyorum. Ben yükselen terazilerin bu sene aşk, çocuk konusunda şanslı olduğunu, yurt dışı ile alakalı temalarda, kendi felsefe ve inançlarını değiştirmekle alakalı temalarda da çok yol kat edeceğini düşünüyorum. Burada tabii ki aşk geliyor, ilişkiler geliyor ve yurt dışındaki bir yaşam ya da çok güzel eğitimler sizin için de mümkün. Umarım çok keyifli bir iki bin yirmi dört yılı yaşarsınız. Sevgiler.